Omuz ağrıları için bunları dedik. Omuz egzersizi. Peki bu kireçlenmenin neden olmasının tek nedeni, kireçlenmesinin olmasının tek nedeni hareketsizlik değil mi hocam?
Kesinlikle ve kesinlikle hareketsizlik ama var tabii.
Başka mesela genetik olabilir mi?
Çarpmalar, vurmalar, damarı tıkanıklık yapma şeyleri, annenizde babanızda varsa onların etkisi, güzel kalsiyum ve D vitamini kullanmamanızın etkisi, onların etkisi var.
Hı hı.
Ama biz basitçe kurtulmanın çaresi diyoruz ki o bölgeye sıcak yapmak çok önemli. Sıcak yaptıkça oraya kan geliyor. Kan geldikçe can geliyor. Hareket ettikçe de kan geliyor. Kan geldikçe can geliyor.
Peki.
O yüzden bunları ihmal etmeyecekler.
Hem bu hareketleri yapacağız hem verdiğiniz yağ süreceğiz.
Yağ süreceğiz. Evet.
Düzenli olarak bunları yaptığınız takdirde bütün omuz, eklem ağrılarınızdan kurtulmanıza yardımcı olacak bu formüller.
Evet. Doğru.
Şimdi ne var?
Bir de bir krem yapacaktık.
Söğüt.
Onu da yapalım isterseniz bu hazır yapmışken.
Evet, hemen onu söyleyelim. Sevgili seyircilerimiz, az önce söyledim. Söğüt özü kremi değil mi bu?
Söğüt kabuğu kremi bu.
Söğüt kremi. Söğüt kabuğu kremi.
Söğüt kabuğu bildiğimiz her yerlerde bulacağınız söğütün kabuğu, bakın bu şekilde almışız. Her yerde de bulabilirsiniz. Kendiniz de bulabilirsiniz. Sonra biz onu kaynattık. Bakın böyle kaynattık. Kaynattık. Ne kadar bir yaklaşık bir 15 dakika kadar kaynattık.
Bir görelim mi hocam? Şu anda Yok, şu anda şöyle.
Nurhan. Suyunu da gösterelim.
Görüyor musunuz? Bir söğüt, iki tane söğüt kabuğunu iki bardak su içerisinde kaynattık bir güzel.
Aynen. Sonra onun suyunu yaklaşık bir bardak kadarını koyalım.
Ve suyu çıkarttık.
Tamam, yeter Nur Hanım. Yeter. Yeter. Şimdi bunun içine ne yapacaksınız? Yeterince pudra ilave yapacaksınız ve vazelin ilave yapacaksınız. Kendinize bir krem yapacaksınız. Ama bunun için bir de buraya kafur ekleyeceğiz. Kafur da yine kafur ağacından elde edilmiş bir doğal bir malzeme. Bunu da güzelce toz haline getirirseniz kafurun da çok güzel bütün kremlerde kullanılır. Ağrı kesici özelliği var. Daha doğrusu kanlanmayı arttırdığı için ağrı kesici özelliği var. Lütfen bunu bak kendiniz kolayca yapınız. Bu söğüt kremi çok basit, çok kolay. Hemencecik yapabileceğiniz, bir tek yapacağınız baharatçıdan söğüt kabuğu alacaksınız. Bir tane de kafuru ezdik, toz haline getirdik. Bu söğüt kabuğunun içine, suyunun içine koyduk. Söğüt kabuğunun suyu. Niçin söğüt kabuğu? Nur Hanım, söğüt kabuğunun içinde hepimizin bildiği A ile başlayan pinle biten bir ağrı kesicimiz var bizim. Hep eskiden beri kullandığım klasik ağrı kesicimizin ana maddesi bu.
Klasik. Evet.
Eskiden tamamen bununla elde ediliyordu. O A ile başlayan pinle biten kabuktan elde edilen şey. Şimdi kimyasal metotlarla da daha kolay metotla elde ediliyor ama eskiden bununla elde ediliyor. Bunun içinde salisilik asit var. Yani o A ile başlayan şeyin ana maddesi var. Salisilik asit var bunun içinde.
Bu söğüt kabuğu öyle güzel bir nimet. Şimdi biz bunun ana maddesini aldık buraya, kaynatarak elde ettik.
Çok enteresan değil mi hocam?
Evet.
Kurban olduğum Allah'ım, yani nerelerde hangi şifaları veriyor bize?
Evet. Basitçecik söğüt de size her şeyi vermiş.
Şimdi baktığınızda bir dal parçasının sizin ağrılarınızı dindirmeye yardımcı olabileceği hiç aklınıza gelir miydi yani?
Vermiş. Evet. Gelmezdi.
Bir söğüt kabuğu, bir söğüt ağacının bedeninden, ya gövdesinden daha doğrusu bunu kopartıyorsunuz, kaynatıyorsunuz.
Evet.
Suyu elde ettikten sonra içerisine birazcık kafur, bir tane kafur,
Bunun içine 2 çorba kaşığı, 2 çorba bir kafur, 2 çorba kaşığı da vazelin ekliyorsunuz.
vazelin.
Yalnız vazelini benmari usulü eritip koyarsanız daha güzel karışım oluyor. Biz onu yapmadık. Şimdi acele ettik birazcık. Bunu benmari usulü eritip koyarsanız daha güzel. Üstüne de yeterince pudra koyacağız şimdi kardeşlerim. Bunu da koyduk. Bebe pudrası, bildiğimiz pudra. Ama vazelini eritip koyarsanız bu iyice krem kıvamına gelecek. Şimdi göreceksiniz. Vazelini eritip koyunuz yalnız. Nasıl eritecektiniz? Benmari usulü, yani kaynayan bu suyun üstüne koyacaktınız vazelini. Böyle yaptığınız zaman size çok güzel bir krem hazır olacak. Bu kremin söğütün özünden aldığı o salisilik asit kısmı geçecek ve mükemmel bir ağrılarınızı rahatlatacak bir krem olacak. İçinde kafur da var. Kokusu da mükemmel. Her türlü eklem ağrılarınızda kullanabilirsiniz. Bakın karıştırdıkça krem kıvamına geliyor zaten.
Bu arada takla atan seyircilerimiz yazmışlar bana.
Heh.
Takla atanlar, yani sizin tavsiyenizle takla atanlar çok iyi atmış. Atamayanlar diyor ki Nur Hanım biz asla beceremedik diyor.
Ama ne dedim, yamuk atsın.
Yarım takla.
Onları da yarım takla gösterdim ama.
Yarım takla, bunu unutmayın.
Olsun. Olsun.
Derya Hanım hoş geldiniz. Mustafa Bey, Metin Bey, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili takipçimiz Suzan Demirci Tıraş demiş ki hiç kaçırmadan sizi izliyorum. Canımsınız. İyi yayınlar dilemiş hocam bize. İyi ki varsınız. Hocamın bu tarifleri YouTube'a yüklenecek. Kaçıranlar, izleyemeyenler oradan tekrar bakabilirler.
Hem de YouTube'da bu haftaki YouTube'da, yani bu seferki YouTube'da ne var?
Şimdi hediye var.
Eğer bunu bilirseniz, bunun ne olduğunu bilirseniz hemen bize YouTube'da yazarsanız oradakilerin içinde kura çekeceğiz. Bir tanesinin çocuklarına, bir tanesinin kendilerine, bir tanesi de bayana hediyemiz var.
Evet. Ama şöyle bu program videosu yüklenecek.
Ayakkabı hediye edeceğiz.
O yüklenilen videonun altına yazmanız gerekiyor.
Ha.
Tamam mı sevgili seyircimiz?
Biraz karışık gibi oldu.
Herhangi başka videolar değil.
Dikkat edin.
Hiç değil. Bu video, yani Feridun Hocam'la bugün yaptığımız programdaki bu video YouTube'a yüklenecek programdan hemen sonra.
Ha.
Siz de o videonun altına yorumlarınızı yazacaksınız. Bir de YouTube Nur Viral'le Hayatta Her Şey Var'ı tabii takip etmeniz de gerekiyor. Sonrasında hocamın 3 güzel hediyesi 3 şanslı seyircimize gidecek. Bunu nasıl süreceğiz hocam şimdi söğüt kremini?
Bunu hemen yaptık, kremimiz aşağı yukarı hazır oldu. Benmari usulü erittiğimiz vazelinle karıştırdık.
Ağrıyan yerimize Nur Hanım sıcak yapacağız. Eklem bu eklem bu eklem, parmak eklem parmak, omuz, bel, sırt, hangi diz sıcak yapacağız önce.
Sıcak uygulamayla
Sıcağı ne zaman yapmayacağız? Eğer yaptığımızda orada bir zonklama olursa sıcak yapmayacağız ama normalde bütün eklemleri sıcak iyi gelir. Sıcaktan sonra bu kremden bir parça alacağız. Yedire dairesel hareketlerle süreceğiz. Biraz hareketler yapacağız. Ondan sonra bu kremden birazcık daha alıp üstüne bir şey sarıp bekleyeceğiz. Görecekler ki bu söğüt kabuğu bakın kaynattıktan sonra iyice de yumuşadı. İçindeki etken maddelerini bıraktı. Bakın böyle gayet güzel yumuşadı. İçindeki etken maddelerini, yani o salisik asitini bıraktı. Dolayısıyla bu çok mükemmel bir şekilde eklemlerimize çok iyi gelecek, fayda sağlayacak bir kremimiz oldu.
fayda sağlayacak.
Bir püf noktası daha söyleyeyim kardeşlerime.
Buyurun.
Bunun içindeki sadece söğüt kabuğunun suyu, sadece söğüt kabuğunun suyunu sivilceli yerlerine sürsünler. Böyle krem halinde değil. Suyunu sivilceli yerlerine sürsünler, sivilcelerine de mani olur. Söğüt kabuğunun suyu.
Aa, çok güzel.
Bir daha söylüyorum.
Bu suyu.
Krem halinde değil. Bunu kaynattık işte bu suyu. Bu suyu
Yani hocam şöyle söğüt kabuğunu kaynattın.
kaynat. Suyunu aldık.
Bunu böyle döküyorsun.
Tamam, bakın bu suyunu sivilceli yerlerine sürsünler.
Bu suyu sivilcelere sürüyorsun.
Görecekler ki sivilcelerine de çok fayda edecek. Çünkü içinde salisilik asit var.
Peki.
Çok mükemmel şekilde sivilcelerini de halledecek.
Özellikle kadınlar için çok güzel bir tarif var. Niye özellikle kadınlar için diyorum? İdrar yolu enfeksiyonlarından sıklıkla şikayet ediyorsanız mutfağa geçelim mi hocam?
Evet. Geçelim.
Feridun Kunak hocamın çok güzel bir reçetesi var.
Tamam.
Buyurun sevgili hocam.